Video birden gitti. Kamera da gitti. Onun için şu an kamera kapandı. Sanırım yerim bitti ama önemli değil. Tamam, videoya devam edelim biz. Şimdi ne yapacaktık lan? Buraya bir giriş yapacağım. Dur. bir, iki, üç, dört. Dur lan. Haydi. Oldu mu? Oldu. Tamam. Burası giriş olsun. Güzel lan. Ha, taşları kazdım ya. Bayağı bir kazdım. Bu, bu kazmaları diamond bastım zaten. Örs'te. Gerçi level bitti. Ve miner olsaydı ama olmuyor. Telefonu olmuyor ki o. Onca sıkıntı. Oo. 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 Dağ, dağ mı burası? Dağ mı? Dağydı ya. Dağ dağ. Burayı da böyle düzledim. Bayağı bir taş çıktı ama hepsini harcadım elbette. Bu kale. Bu haritayı silersem adam değilim ya. Bu sürümü sildiğim an gider. Keşke ateş boyutu da olsaydı da. Üf, bir an video gitti sandım ya.
Grip oldum. Beni şikayet edin, koronayım.
<laughs> Şaka. <clears throat> Ya ha hey ha hey ha hey. Taşları koyup odun toplam odun toplamaya gideceğim. Konuşamıyorum, burun gitti. Tamam. Taşları koyuyorum çünkü bayağı hayvan gibi taş var. Tamam. Kemik tozları tarla için atıyorum ya buraya. Bu ne? Karataş. Bu ne? Siyah yün. Bu ne? Enkaz. Bunu pişir. otuz iki kömür lazım. Ben fırınları orada koydum. Tamam.
Bunlar lazım diyor. Toprak kale yapayım mı lan? Toprak oralara bak, oraya bir toprak kale yapacağım. Çok kötü bir kale ama toprak kale yapacağım. O dayım oğlum olsun. Bu taş toprak. Maden fırını olsaydı şimdi ne olurdu be. Maden fırını yapabiliyor mu lan? Maden maden maden. Maden fırını maden fırını maden fırını. Maden fırını bu ne? Pürüzsüz taş. Diyorum bu çıkmıyordu ya burada. Tamam. Sadece pürüzsüz taş. O da köyden buluyorum ben. Nasıl oluyordu? Taşı mı? Taşı mı? Hepsini pişireyim. Ben iki fırın var. Bir de taş pişirirsem taş yok. Taş, taş yok. Bu zaten hiç, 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 hiç. Ay pişirmiyorduk ya bunları. Ben de diyorum. Taşı pişirmeye çalışan ilk insan.
Salam Səadət xanım, siz nə edirsiniz? Necəsiz, nə var, nə yox? Yox, elə boş-boş danışdı getdi.
Pişirsin ya. Geç pişiyor ya. Yo pişti lan. Dokuz zümrüt. İyi, iyi, iyi. Tamam. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Altı, sekiz olduğunda videoyu kapatacağım. Tamam. Abi. Kapanmıyor, kapanmıyor, kapanmıyor. Blok koymak oluyor mu? Heh, oluyorsa.
Sen de bak. Halka açık koyarız seni de buraya böyle hop.
İki tane. İki maymun.
De <laughs> Cem Yılmaz'ın filmindeki gibi.
İnanamıyorum. İlk maymunlar.
Bunlarla da daha ışıklandırırım oğlum ya. Yeni bir dizi gelmiş. Biliyor musunuz? Destan bakıyorum ben kaç bölüm? Üçüncü bölümü olacak. Gerçen gelecek hafta. Üçüncü bölüm olacak. İzlemeyi unutmayın.
Boğuluyorum.
Bu orada olsa daha iyi olur. Her yer ışıkla sabah gibi kalenin içi. Bunu buraya attım. Bak. Oğlum hoşuna gitmedi büyü. Buraya geliyorsun. Temiz. Hangisinin büyüsü kötü? Ben bunun büyüsünü değişeceğim ya. Bunun büyüsü hoşuma gitmedi. Çabuk bir sekiz dakika bunu yapayım. Bir büyü ver bunu, ver bunu. Sadece bir kez yapabileceğim. Lan oğlum çarpı. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Hiç hoşuma gitmedi. Bu hiç hoşuma gitmedi. Oğlum bir tane daha yapabiliyorum. Geri tepme lan. Oğlum ya. <laughs> Ateş boyutu istiyorum. Keskinliğe bastım. Önemli değil ya. Onu yaparım sonradan. Bye. Herkese bye bye. Ve videoya abone ol, kanala abone olmayı unutmayın ve tavsiye ettiğiniz mobil oyunları söyleyin. Çünkü şu anlık bilgisayarım yok. Mobil oyunları söyleyin. İndirip oynayayım. Onu da size ileteyim. Bye bye. Abone olun ha. Lan sen.